Ciklet balığı fiyatları, ciklet balığı sevenler, mavi prensesler hepsi var. Biraz yansıma var, kusura bakmayın dostlar. Onların fiyatı da 100 TL. Japon balığı fiyatları 80 TL dostlar. Şöyle yakından birkaç tanesini göstereyim sizlere. Kılıç ve moliler var dostlar burada. Onların fiyatı da 80 TL. Kılıç ve moli fiyatları 80 TL. Transgenetik tetralar, Pegasus köpek balıkları, vatoz vardı. Yanlış hatırlamıyorsam burada. Gördüğüm kadarıyla zebralar var bu şekilde. Onların fiyatını göstereyim sizlere. Soba marka motorlar 350 TL. İçine malzeme koyabileceğiniz gibi motorlar 990 TL, 450 TL, 220 TL pipolar var, köşe pipolar. Böyle 600 liraya büyük boy motorlar, wattlarını falan maşallah.
Güzeller maşallah.
Ele alışık abimin kendi kuşları. Yetişkin ve yavrum muhabbet kuşu fiyatı 500 TL. Hint şunlar 500 TL mesela şu boylar dostlar. Onlar da çiftli. Onlarda da her türlü renk var. Daha ufakları var böyle tekli. Kafes merak edenler için 300 TL fiyatı. Abi diyeceğim bir şey var mı?
Herkese çok selamlar. İzleyenlere teşekkür ederiz şimdi.
Hepsi Hobim kanalı çok değerli takipçileri. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar bugün Biga'da Biga Petshop kuş evini çekeceğim. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum bu arada. Ramazan ayına girdik. Videoyu Ramazan'ın başında çekiyorum ama birkaç gün edit süreci olacak. Bakalım canlılarına, içerideki durumlarına bakalım. Bana kolay gelsin, sizlere iyi seyirler. Evet, videoma tekrardan hoş geldiniz dostlar. Şöyle agamızın reklamını yapalım. Biga Pet Kuş Evi diye Instagram ve Facebook adresi var. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle minik bir misafir giriyor. Şu anda dükkan bana emanet. Bismillah diyelim. Agam bir yere mama götürdü. Ben de dükkanını çekiyorum. Videosunu çekiyorum. Dedim ki abi ne de olsa fiyatları baya baya öğrendim. Arada benim evime çok yakın olduğu için dükkanı bu şekilde bana bırakıyor. Bir 10-15 dakika bekliyorum. Fiyatları az buçuk biliyorum dostlar. Onun için müşterinin gelmeyeceği bir saatte yavaş yavaş çekeyim istedim. Dediğim gibi Ramazan ayı hepimize mübarek olsun inşallah. Rabbim Ramazan bayramına da kavuşturmayı nasip etsin. Şöyle malzemelerini göstereyim agamın ilk baş. Her türlü pet canlınızla ilgili her şeyi bulabilirsiniz. Tasmalar ve elbiseler bu şekilde. Bu arada Galatasaray'ı da tebrik ediyoruz. Geçen akşam 3-4 akşam önce Juventus'u 5-2 yendi. Onları da buradan tebrik etmiş olalım. Ben kendim de Galatasaraylıyım bu arada. Bunu da belirteyim dostlar. Şöyle kafeslerle başlayayım dostlar. Şöyle kafesler, bu boydaki kafesler En ufakları değil bunlar, orta boy kafesler 650 lira yazmış agam. Şöyle renkleri var. Hep balıklarla başlıyoruz. Kuşlarla başlayalım. Kuşları göstereyim size. Yem mama çeşitleri de var bu arada. Kedi ve köpekler için dostlar. Onları bu şekilde paketleyip o tarzda da satıyor. Zaten Biga'daki dostlar bilir. Şöyle havalandırması her şey var. Kuşlar 500 TL muhabbet kuşu fiyatları. Biraz hızlı geçtiğimi söylüyor arkadaşlar. Onun için yavaş çekeceğim muhabbet kuşlarını. Şöyle çok güzeller maşallah. Ele alışık abimin kendi kuşları. Yetişkin ve yavrum muhabbet kuşu fiyatı 500 TL. Hint bülbülü 400 TL olabilir, 450 olabilir. Onu hatırlayamadım dostlar. Ama muhabbet kuşundan daha ucuz olduğunu biliyorum. Kendisine sordum ama söyledi. Aklımdan gitmiş. 400 olma ihtimali çok yüksek. Onları da bu şekilde göstermiş olalım. Burada da bir tane muhabbet kuşu var. Şu anda çok fazla muhabbet kuşu yok ama genelde full oluyor burası. Muhabbet kuşunu da 500 TL dedikten sonra böyle kapattı. Her yer toz oluyordu, şey oluyordu. Onların tüylerinden batıyordu. Şöyle kafes çeşitleri. Şunlar 500 TL mesela şu boylar dostlar. Onlar da çiftli. Onlarda da her türlü renk var. Daha ufakları var böyle tekli. Kafes merak edenler için 300 TL fiyatı. Şuradaki tek bir muhabbet kuşu bakacak olanlar için. Şöyle kediler için yuvalık. O da 450 TL ahşap. Onları da göstermiş olalım. Çantalar böyle taşıyabileceğiniz gibi 500 TL. Burada büyük papağan boy dediğimiz papağan kafesleri. Onlar da 750 TL. Renkleri var ileri doğru. Balık bölümüne de geçeceğim. Her türlü ödül mamaları, her şey mevcut dostlar bu şekilde. Onları da göstereyim sizlere. Güzel bir video oluyor benim için. Şöyle taşıma kafesleri gene 550 TL çantaları. Böyle çelik mi artık bunlar, ne diyorlar kafeslerden çok anlamıyorum. 800 TL bunlar. Şöyle bunlar, bu bir büyük boymuş dostlar. Üçlü gibi duruyor. O da 900 TL diyelim. Yavaş yavaş şöyle dükkanı sizlere göstereyim. Bir tane de büyük kafes askıda var. Sırt çantaları var. Kedileri taşımak için camları. Böyle süngerleri var. Gene önden devam edeyim. Burası arka tarafı oluyor dükkanın.
Petshop gezim videolarını sevenler için şöyle şu süngerler 350 TL. Böyle göstereyim onları da. Bizim buradan yakından takip edenler için şöyle daha lüksleri var poşetinde. Onlar da 1100 TL dedikten sonra bu şekilde tüy dökerken falan ağız kokusu için, kulak temizleme için malzemeler onlar da mevcut. Onları da gösterelim ve yavaş yavaş artık balıklarımıza gelelim. Betalar dostlar, beta balığı sevenler için 300 TL. Şu anda biraz tam dediğim gibi sakin zamanda geldim. Böyle alttan ısıtmalı bir sistem yaptı Göktay abim bunlara. Onlar da sıcaklıktan faydalanıyor. Zaten klimayla ortam ısıtılıyor. Buradaki canların çoğu ama hepsinde şu şekilde ısıtıcı var balıklarda. Balıkları gösterelim. Transgenetik tetralar, Pegasus köpek balıkları, vatoz vardı. Yanlış hatırlamıyorsam burada. Gördüğüm kadarıyla zebralar var bu şekilde. Onların fiyatını göstereyim sizlere. Zebralar 40 TL, transgenetikler 80 TL, pangasuslar 150 TL. Vatosların fiyatını göremedim dostlar. Vatoz da kalmamış herhalde şu anda. Onun için vatoz fiyatı göremedik. Pangasuslar şunlar. Transgenetik tetraları biliyorsunuz zaten çoğu takipçim. Zebralarda şu rengarenk olanlar. Onlar da 40 TL. Her türlü rengi var diyelim. Şöyle betaları tekrardan göstereyim. Betaların güzelliği. Başka kırmızısı var. Şöyle plakat olanı var. Hareketlendirmeye çalışıyorum. Ondan vuruyorum dostlar. Şu şekilde. Dediğim gibi sakin bir zamanda geldim. Arkaya doğru da betalar var. Şöyle hareketlendi maşallah. Açıldığı zaman çok güzel oluyorlar. Genelde buralarda olduğum için şöyle süsler var. Balık tutuyormuş gibi. Buraya geldiğimiz zaman Göktay abimin gene oyuncakları şeyleri var. Kendi masası var. Burada motorlar var. Dış motorlar, iç motorlar, filtreler. Pipo filtreler 250 TL. Böyle Soba marka motorlar 350 TL. İçine malzeme koyabileceğiniz gibi motorlar 990 TL, 450 TL, 220 TL pipolar var, köşe pipolar. Böyle 600 liraya büyük boy motorlar, wattlarını falan göstereyim böyle sizlere. Süsler var. Süs çeşitleri. Bizim gibi mantar severler için mantar süsleri bile var dostlar. Şekilde Artemia, kurutulmuş Artemia. Onun fiyatı da 180 TL. Çok fazla uzasın istemiyorum. Küpler var dostlar. Sevenler için onların fiyatı da 150 TL. Patos besleyenler için. Dediğim gibi her şey mevcut. Daha önce bunu soran olmuştu. Bayağı hoşuna gitmişti. Yakmıştık. Beta akvaryumu 150 TL. Işıklandırması her şeyi içinde. Güzel, korunaklı. Böyle ufak akvaryumlar 250 TL. Akvaryum fiyatlarını çok soruyorsunuz. Metilen mavileri var.
Böyle balık tutmak yasaktır. Mangal yapmak yasaktır. Çimlere basmak yasaktır. Akvaryuma dokunmak yasaktır gibi bu şekilde akvaryumu içine koyuyorsunuz dostlar. Süsler var. Şöyle filtreler için, filtrasyonlar için bu şekilde taşlar hepsi mevcut. Isıtıcılar. Şöyle 300 wattlık ısıtıcılar, 100 wattlık ısıtıcılar falan hepsi mevcut. Akvaryumlar şöyle 750 TL. O akvaryum boyunu bilemedim. Buradakinin üstünde yazmıyor. Ve yavaş yavaş balıklara gelelim. Cikletler. Ciklet balığı fiyatları, ciklet balığı sevenler, mavi prensesler hepsi var. Biraz yansıma var. Kusura bakmayın dostlar. Onların fiyatı da 100 TL. Ciklet balıkları. Ciklet balığı sevenler için gelsin. Biraz şöyle uzun tutalım. Onların fiyatı da cikletler 100 TL. Dostlar çok hareketliler maşallah. Balığın az olduğu zaman da video çekiyoruz ama bir yerlere gidemedim. Malum Ramazan dolayısıyla Bursa'ya gitme gibi planlarım var ama artık Ramazan'dan sonra gidip videolar çekeceğim. Zaten Bandırma, Çanakkale'de çekiyorum. İstanbul'a gitmeyi düşünüyorum. Ama şu anda yakın zamanda değil dostlar. Onun için bu şekilde şimdilik buralardaki pet shop'ları çekeceğim gene. 130 TL Japon balıkları dostlar. Buradakiler. Vatoz balıklarını Göktay abim gelirse dediğim gibi bir yere kadar gitti. Geldiği zaman kendisine soracağız. Buradaki Japonlar daha ufak. İçlerinde oranda kırmaları da var. 80 TL buradaki Japon balıkları dostlar. Şöyle aşağı doğru geldiğimiz zaman lepistesler var. Gene vatozlar var. Lepistesler var dostlar. Lepisteslerin fiyatı, buradaki lepisteslerin, karışık lepisteslerin fiyatı 70 TL. Buradaki Japonlar daha ufak demiştim zaten. Japon balığı fiyatları 80 TL dostlar. Şöyle yakından birkaç tanesini göstereyim sizlere. 80 TL buranın fiyatı. Şöyle vatozlar 150 TL'ymiş dostlar. Yanlış hatırlamıyorsam 100 lirada melek balıkları. Tam kestiremedim fiyatını, yazmıyor çünkü. 150 TL vatoz balıkları. Buradaki gördüğümüz vatozlar hep 150 TL'ymiş dostlar. Onları atladık. Şöyle camda yapışanlar var. Melek balıkları var. Yansıma yapıyor ama melek balıkları da dediğim gibi 100 TL diye aklımda kalmış.
Şöyle hepsini sizlere tek tek göstermeye çalıştım. Burada moliler var. Onları göstermedim. Bayağı yansıma var ama kılıç ve moliler var dostlar burada. Onların fiyatı da 80 TL. Kılıç ve moli fiyatları 80 TL. Lepistesler de 70 TL demiştik dostlar. Alt akvaryumlar şimdilik boş. Dediğim gibi video yok. Pet Shop videolarını seven dostlarım var. Onlar için Göktay abime dedim çekeyim. Tamam dedi. Ben de bir yerlere kadar gideceğim. İşim var azıcık dedi. Sen buralarda çekerken o da mama götürdü müşterisine. Bu arada Biga içi servis de yapıyor. Alo mama hattı var. Biga'dan takip eden dostlar için şöyle malzemeleri de gösterelim. Yuvalıklar böyle muhabbet kuşu yuvalıkları 150 TL. Şöyle bunlar da yeni gördüm ben bunları. Daha önce görmemiştim. 300 TL. Yani hiç kullanmadım. Bunlardan kullanmıştım. Şöyle hepsini tek tek gösterelim. Buradaki akvaryum 750 TL. Ufak taşıma kafesler ve artık onların fiyatı da 300 TL bu şekilde. Göktay abim geldi. Melek balıklarını Aleykümselam abim, videonu çekiyoruz.
Selamünaleyküm.
Çok güzel oluyor. Melek balıkların fiyatı yazmıyor. 100 TL mi?
150 TL.
150 TL dostlar. Melek balığı fiyatları 150 TL. Yanlış söylemişim. 100 TL dedim biraz önce için. Kusura bakmayın. Melek balıklarını tekrardan çekeyim şu şekilde. Vatozlar 150, melek balığı da 150. Doğru mu abi? Tamam abicim. Bu şekilde. Zaten Göktay abi biliyorsunuz. Daha önce sık sık video çekmiştim. Mekanı bitirmiş oldum böyle bu şekilde dostlar. Biga Petshop Instagram adresinden ve Facebook adresinden de takip edebilirsiniz. Alo Mama hattı Biga için geçerli. Böyle malzemeleri göstermiş olalım. Bugünlük bu kadar olsun dostlar. Neredeyiz peki? Kavaklık Caddesi'ne yakın. Kavaklık'la Çan Caddesi arasında Biga'da.
Mustafa Çavuş Sokak.
Mustafa Çavuş Sokak'ta. Herkesi bekleriz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz tekrardan. Abim diyeceğim bir şey var mı?
Herkese çok selamlar. İzleyenlere teşekkür ederiz şimdi.
Allah'a emanet olun dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.